Sabah uyandığınızda ayaklarınızın altında o güven veren, sağlam hissi arıyor musunuz merdivenleri çıkarken, mahallede yürüyüş yaparken, hatta mutfakta bir şeyler yaparken bile denge kaybı? Bir anda yere düşme korkusu içimizi sarıyor mu? Belki de sevdiklerinize yük olmak. Eskisi gibi özgürce hareket edememek. Kendinize yetememek endişesi kalbinizi sıkıştırıyor. Her geçen gün bacaklarınızdaki o eski gücün azaldığını hissetmek. Eskiden ne kadar kolay yaptığınız şeylerin şimdi birer engel haline gelmesi gerçekten de üzücü bir gerçek. Bir an için düşünün. Bağımsızlığınızı kaybetme düşüncesi bile insanın içini acıtır, değil mi? Belki de bu yüzden sabahları yataktan kalkmak bile bazen bir meydan okuma gibi geliyor. İşte tam da bu noktada size hem çok basit hem de hayatınızı değiştirecek bir sır vereceğim. Bu videoda altmış yaş üzeri birçok insanın bacak güçsüzlüğü ve denge kaybı gibi sorunlarla başa çıkmak için uygulayabileceği tek ama çok etkili bir sabah alışkanlığına odaklanacağız. Bu öyle basit bir hareket ki her sabah birkaç dakikanızı ayırarak bacaklarınızı yeniden demir gibi sağlam hissetmenizi sağlayacak, düşme riskinizi azaltacak ve size kaybettiğiniz özgürlüğü geri verecek. Hazır olun. Çünkü bu videonun sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir şey bekliyor. Sakın kaçırmayın. Şimdi gelelim bu mucizevi sabah alışkanlığına. Yani bacaklarınızı çelik gibi sağlam ve dengeli tutacak o tek ama çok önemli harekete. Bu alışkanlık. Her sabah güne başlarken kolayca yapabileceğiniz ayakta topuk kaldırma egzersizidir. Evet, yanlış duymadınız. Sadece ayakta topuk kaldırma. Belki bu kadar basit bir hareket nasıl bu kadar etkili olabilir ki diye düşünebilirsiniz. Ama durun, anlatacaklarım sizi şaşırtacak. Bu hareket, bacaklarınızın arkasındaki kasları, yani baldır kaslarını doğrudan hedef alır. Baldır kasları, yürüme, koşma, merdiven çıkma ve en önemlisi dengeyi koruma konusunda kilit rol oynar. Yaş ilerledikçe bu kaslar zayıflama eğilimindedir ve bu da dengesizliklere, tökezlemelere ve düşmelere yol açabilir. Ama ayakta topuk kaldırma egzersizi bu kasları güçlendirerek bacaklarınıza yeniden o gençlik enerjisini ve sağlamlığını kazandırır. Düşünsenize, sabah uyandınız. Belki mutfağa geçtiniz, çaydanlığınızı ocağa koydunuz, çay demlenirken ya da dişinizi fırçalarken. Bu hareketi kolayca yapabilirsiniz. Hiçbir özel ekipmana ihtiyacınız yok. Sadece sağlam bir zemin ve belki ilk başlarda dengenizi sağlamak için bir sandalyeye ya da duvara tutunabileceğiniz bir yer. Nasıl yapacaksınız? Çok basit. Öncelikle ayaklarınızı omuz genişliğinde açarak dik bir şekilde ayakta durun.
Dengeniz için kendinizi güvende hissetmiyorsanız, elinizi bir duvara veya sağlam bir sandalyenin arkalığına koyabilirsiniz. Şimdi yavaşça nefes alarak topuklarınızı yerden kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Parmak uçlarınızda yükselin. Sanki tavana uzanıyormuş gibi hissedin. Bu pozisyonda bir S iki saniye kadar beklemeye çalışın. Ardından yavaşça nefes vererek topuklarınızı yere indirin. Önemli olan, hareketi yavaş ve kontrollü bir şekilde yapmak. Acele etmeyin. Her tekrarın hakkını verin. İlk başta beş on tekrarla başlayabilirsiniz. Zamanla kaslarınız güçlendikçe ve kendinize olan güveniniz arttıkça tekrar sayısını on beş yirmiye, hatta yirmi beşe çıkarabilirsiniz. Gün içinde birkaç set halinde yapmak da etkisini artıracaktır. Sabah çayınız demlenirken, öğleden sonra torunlarınızı beklerken veya akşam haberleri izlerken bile bu basit hareketi yapabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan düzenli olmak. Günde sadece birkaç dakikanızı ayırmak, bacaklarınızdaki o inanılmaz değişimi hissetmenizi sağlayacak. İlk başlarda baldırlarınızda hafif bir yanma hissedebilirsiniz. Bu kaslarınızın çalıştığına ve güçlendiğine dair iyi bir işarettir. Ağrı hissederseniz hemen durun ve dinlenin. Hareketlerinizi kendi vücudunuzun izin verdiği ölçüde yapın. Bu basit alışkanlığı her sabah rutininize dahil ettiğinizde, kısa sürede ne kadar fark yarattığını kendi gözlerinizle göreceksiniz. Belki haftalar sonra merdivenleri daha rahat çıktığınızı, pazarda daha uzun süre ayakta kalabildiğinizi veya sadece evin içinde daha emin adımlarla dolaşabildiğinizi fark edeceksiniz. Bacaklarınızdaki o güven veren his, size yeniden gençliğinizdeki gibi hareket etme özgürlüğü verecek. Şimdi bu alışkanlığı hayatımıza nasıl daha verimli entegre edebiliriz ve bu tek hareketten en yüksek faydayı nasıl sağlarız? Gelin bir de ona bakalım. Ayakta topuk kaldırma alışkanlığını daha da zenginleştirmek ve faydasını artırmak için birkaç önemli noktayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu tek hareketi nasıl daha etkili hale getirebiliriz öncelikle? Hareketin kalitesine odaklanın, hızlı hızlı yapmak yerine. Her bir tekrarı yavaşça, bilinçli bir şekilde yapın. Topuklarınızı kaldırırken baldır kaslarınızı sıkıştığınızı hissedin. İndirirken ise kaslarınızı nazikçe gevşetin. Sanki bir heykel gibi dik durmaya çalışın. Omuzlarınız geride. Karnınız hafifçe içeride olsun. Bu, hem duruşunuzu düzeltir hem de denge kaslarınızı daha fazla çalıştırır. İkincisi, Varyasyonlar eklemek. Başlangıçta iki topuğu birden kaldırırken, zamanla kendinize daha fazla güvendiğinizde, tek bacak üzerinde topuk kaldırma deneyebilirsiniz. Bu, dengenizi çok daha fazla zorlar, çok daha fazla zorlar ve her bir bacağın bağımsız olarak güçlenmesini sağlar. Tek bacak üzerinde yaparken bir duvara tutunmak veya bir sandalyeyi destek olarak kullanmak başlangıçta çok yardımcı olacaktır. Unutmayın, önemli olan kendinizi güvende hissetmek ve acele etmemek. Üçüncüsü, günlük rutininize entegrasyonu. Sabah kahvenizi demlerken, televizyonda haberleri izlerken, hatta telefonda konuşurken bile bu hareketi yapabilirsiniz. Belki de markete giderken, otobüs durağında beklerken bile düşünürseniz, gün içinde o kadar çok boş vaktimiz var ki, bu dakikaları bacak sağlığımız için kullanmak harika bir yatırım olur. Bu alışkanlığı bir hatırlatıcı ile eşleştirebilirsiniz. Örneğin, her sabah dişinizi fırçaladığınızda yirmi topuk kaldırma yapmayı kendinize hatırlatın. Ya da kahvaltınızı hazırlarken her gün on beş tekrar yapmayı bir kural haline getirin. Böylece hiç düşünmeden otomatik olarak bu faydalı hareketi günlük hayatınıza dahil etmiş olursunuz. Peki, bu hareket sadece baldır kaslarını mı güçlendiriyor? Elbette hayır. Ayakta topuk kaldırma sandığınızdan çok daha fazlasını yapar. Bu hareket vücudunuzun denge sistemini geliştirir. Vücudumuzun dengede kalmasını sağlayan karmaşık bir sistem vardır. Kaslar, eklemler ve iç kulaktaki denge organları sürekli iletişim halindedir. Topuk kaldırma egzersizi bu sistemin tüm bileşenlerini uyarır ve güçlendirir. Özellikle ayak bileklerinizin esnekliğini ve gücünü artırır. Bu da düşmelerde burkulma riskini azaltır. Ayrıca baldır kasları kalbe kan pompalama konusunda çok önemli bir rol sahiptir. Bu kaslar çalıştıkça kan dolaşımınız hızlanır ve bacaklarınızdaki yorgunluk ve şişlik hissi azalır. Bu da size gün boyunca daha fazla enerji ve zindelik hissi verir. Birçok yaşlı insanda görülen bacaklarda üşüme veya karıncalanma hissi de kan dolaşımının yavaşlamasıyla ilişkilidir. Ayakta topuk kaldırma bu tür şikayetlerin azalmasına da yardımcı olabilir. Psikolojik faydaları da göz ardı etmemek gerekir. Kendinizi daha güçlü ve daha dengeli hissettiğinizde otomatik olarak daha özgüvenli olursunuz. Eskiden çekindiğiniz yokuşları daha rahat çıkmaya, uzun yürüyüşlere çıkmaya daha cesur olmaya başlarsınız. Bu da genel yaşam kalitenizi artırır, sosyal aktivitelerinize katılımınızı kolaylaştırır ve kendinizi daha mutlu hissetmenizi sağlar.
Kim bir ömür boyu bağımsız ve dinamik kalmak istemez ki unutmayın. Bu basit hareketin anahtarı düzenli ve bilinçli yapmaktır. Kendinizi zorlamadan, vücudunuzu dinleyerek ama istikrarlı bir şekilde her gün bu adımı atmaya devam edin. Bu, sadece bacaklarınıza değil, tüm hayatınıza yapacağınız küçük ama çok büyük bir yatırımdır. Şimdi bu adımı hayatımıza nasıl adapte edeceğiz ve bunun hayatımızdaki etkileri neler olacak? Gelin bir de ona bakalım. Evet, gördüğünüz gibi o tek, basit sabah alışkanlığı olan ayakta topuk kaldırma egzersizi, bacaklarınızın gücünü ve dengesini yeniden kazanmanız için ne kadar büyük bir potansiyele sahipmiş. Bu hareket sadece baldır kaslarınızı değil, aynı zamanda ayak bileklerinizin esnekliğini, genel denge sisteminizi ve hatta kan dolaşımınızı bile olumlu yönde etkiler. Bu, size yeniden o özgürce hareket etme, merdivenleri tırmanma, torunlarınızla rahatça yürüme ve en önemlisi düşme korkusu olmadan yaşama şansı sunar. Unutmayın, burada önemli olan hızı değil, tutarlılığı yakalamaktır. Her sabah sadece birkaç dakikanızı ayırarak, küçük adımlarla başlayarak, zamanla büyük farklar yaratabilirsiniz. İlk başta beş tekrarla başlayıp, zamanla bu sayıyı on beş yirmiye çıkarmak, hatta tek bacak üzerinde denge alıştırmaları yapmak, bacaklarınızı adeta bir gençlik aşısı gibi canlandıracaktır. Bu videoyu izleyen siz değerli büyüklerim, artık biliyorsunuz ki bağımsızlığınızı korumak ve enerjinizden bir şey kaybetmemek için büyük mucizeler yaratmanıza gerek yok. Sadece düzenli ve kararlı adımlar atmanız yeterli. Bu tek basit alışkanlık size sandığınızdan çok daha fazlasını verecek. Kendinize olan güveniniz artacak. Sosyal yaşamınız daha aktif hale gelecek ve genel yaşam kaliteniz gözle görülür şekilde iyileşecek. Unutmayın, küçücük bir değişiklik bile sağlığınız ve mutluluğunuz üzerinde devasa bir etki yaratabilir. Bu, kendinize verebileceğiniz en değerli hediyedir. Peki, bu videodan sonra siz ne hissettiniz? Bu sabah alışkanlığını denemeye hazır mısınız? Belki zaten bu tarz egzersizler yapıyorsunuzdur. Deneyimlerinizi, düşüncelerinizi, aklınıza takılanları veya bu videonun size hissettirdiklerini yorumlar kısmında bizimle paylaşmanızı çok isteriz. Sizin yorumlarınız diğer izleyicilerimiz için de ilham kaynağı olabilir eğer bu videoyu faydalı bulduysanız. Lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve herkesin daha sağlıklı, daha hareketli bir yaşam sürmesine yardımcı olabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Sağlıklı ve zinde kalın.